Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Çağan ve bugün G T A beş çekiyoruz Poro Gaming'e. Ee, bugünkü bölümümüzde çok agresiflik yapmayacağız. İki tane, bir tane araba, bir tane de motor modifiye edeceğiz. Şu an Michael karakterindeyim. Benim oyunum bitmişti. Ee, T yirmi ile Pegassi Ruffian sipariş ettim. Ruffian gelmiş. Önce Ruffian'la gidelim. Bir modifiye edelim. Bu arada daha çok G T A beş istiyorsanız aşağıdan e, like butonuna basmayı unutmayın. Ee, evet. Şimdi gidelim. Bu arada neydi? Ee, isteyenler yoruma e, hangi arabaları modifiye edebileceğimi yazsın. Bu arada G T A Online'ım da var. O seriye sonra başlamayı düşünüyorum. Ee, online'da mesela yeni gelen arabaları yapabiliriz. Bu kadar param yok ama yaparız yeni. Deneriz. Neyse şöyle Los Santos Customs'e gelelim. Şöyle çok çarpmayalım ki repair ödemeyelim. Aslında oyun bitti ya. otuz beş milyon var. Evet, Pegassi Ruffian modifiyeye başlıyoruz. Ee, evet çarpmışız. Neyse. Her şeyi f-, aha evet, bodywork. Aynen, bodywork'ü yapalım biz. Frenler falan, onları fullleyeceğim arkadaşlar. Hepsi dört level olabiliyor. Yani yapabildiğim kadar yapacağım. Hangisi olsun abi? Ya-, yandan çıksın bence. Front forks ne? Aa, aynen. Bunlar böyle çete motoru gibi olabiliyorlar. Kon-, kornalarını pek değiştirmeyeceğim. Ee, evet. Devam edelim. Ne abi? Çamurluk. Tamam. Onu da alalım. Evet. Şimdi Poro Gaming'e özel beyaz yapabilirim. Yoksa sırf güzelliğine bir renk, başka bir renk yapabilirim. Mesela aha, ah, aha. Of, of, yakıyor, yakıyor, uçuyorsun. Evet, bu araba, ay, bu motoru pek modifiye etmeye çok uğraşamayacağım. Şöyle turbo tuningimizi çakalım. Ee, tekerlek olarak ön tekerleği, tekerlekleri farklı mı yapsam? Yok ya, bubble yapayım bunu. Arka tekerleği de, e, bubble yapayım. Aslında biliyor musun? E, Solidus yapacağım ya. Ön tekerleği de Solidus yapayım. Aynen, şu an güzel oldu motor. Wheel color, onları beyaz yapayım. Poro Gaming, Poro, Poro gücü. Poro beyazı yapacağım bunları. Al, al, al sana Poro beyazı. Teker böyle custom tires da onu da yapalım. Yani bulletproof da yapalım.
Beyaz çıkıyor mu? Beyaz çıkmıyormuş. Ee, evet, bu bunun modifiyesi, yani bu motorun modifiyesi bitti. Şimdi e, T yirmiye geçeceğiz. Şöyle hızlıca gideyim ben oraya. Videoyu durdurmayacağım. Hızlıca garajıma git-, gideceğim. Garaj ne taraftaydı abi? Şurada olması lazım. Aynen. Şurada garaj. Ha, mini map'i görebiliyor musunuz pek bilmiyorum. Şu an garajın önüne geldik sayılır. Ve ben de G T A oynarken çok tuhaf şöyle bir şey oluyor. Diyelim ki neydi? Yani eski kanalımda şöyle oluyor. Normal oynarken arada sırada çarpıyorum. Videoya girdiğimde arabayı modifiye etmeye götürüyorum. Arabanın bir tekerleği patlamış falan geliyor. Öyle çok kötü şeyler olabiliyor. Neyse, motoru çarpmadık. Evet, T yirmimiz gelmiş. Bu da beyaz. T yirmimizi ne renk yapsam acaba? Neyse, önce bir gidelim. Bu arada e, offline'ın en hızlı arabası T yirmi şu anda. Adder'la beraber. En iyi kalkışı olan araba Zentorno. Bun-, bunları da söyleyeceğim. Bu arada neydi? E, hileleri de çekebilirim G T A'daki. Onları da istiyorsanız e, like, evet demiştim. E, like atabilirsiniz hileleri çekmemi istiyorsanız. Evet demiştim. Böyle şeyler olduğunu. İkide bir çarptığımı videolardayken. Motorlar şanslı. Vallahi mod bak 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 bak. Şimdi üç yüz falan ödeyeceğiz. Boş, boşu boşuna üç yüz gidecek. Evet, burada modifiyeli motor var. Bizim değil ama. Neyse, boş ver. Oha lan, beş dakika olmuş. Abi durduk. Hop. Hop. Ay. Canavar bir yarış arabası mı yap? Aynen, yarış arabası yapacağım. Aynen abi. Yarış arabası yapacağım. Motoru yap dört. Exhaust'u e, chrome tip yap. Hood'u double vented yap. Kornayı boş ver. Light xenon yap. Light. Ya bende şöyle bir sorun var bir de bak. Private plate çıkıyor, görüyor musunuz? Şu an e, alt tuşuna basıyorum, yok oldu. Şu anda. O yüzden yellow on black yapacağız. Başka şansımız yok. Ee, ilk renk beyaz kalsın. İkinci renk İkinci renk kırmızı olsun bence. Ee, Formula kırmızısı. Aynen güzel oldu şu anda. Çatısına roof scoop'u yapalım. Skirt, shark fin skirt. Transmission, turbo. Arkadaşlar bu arada e, tekerleklerini değiştirmeyeceğim. Çok beğeniyorum tekerleklerini. Ondan sadece bulletproof yapacağım. Bir de tire smoke'unu kırmızı yapacağım. Evet. Bu arabanın modifiyesi de bu kadarmış. Ee, bayağı güzel oldu. Şöyle bir drift atalım. Sonra videoyu bitirelim. Yani sonuna gelelim. Şöyle. Of, kırmızı kırmızı. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, daha çok G T A istiyorsanız aşağıdan e, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi seyirler. Bay bay.